Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle böyle bir köy turu yapalım dedim. Ramazan malum. Ee, bu şekilde bir tane de sizler için video çektim. Şal videosu. Bunu da sizlerle paylaşacağım. Şöyle çamaşırlarımı serdim. Beyazlarımı. Evimiz burada ve şöyle bir alt sokağımıza görümceye gidelim sizlerle. Onlar da evin önüne parke yaptırıyorlar. Bir taraftan kaynak yaptırıyorlar arkadaşlar. Onlara bakalım bakayım. Çalışma son hızla devam ediyor. Şöyle köyüm, manzaram. Bitirmişler mi? Köyü görüyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar sessiz, sakin gidiyoruz. Bakalım. Zaten arkadaşlar dediğim gibi evin bir üst sokağında benimki, bir alt sokağında da onlar oturuyorlar. Yakınız birbirimize çok. Şöyle doğa her yerde görüyorsunuz. Meyve ağaçları çiçeklerini açtı. Bademlerimiz bile arkadaşlar nohut büyüklüğünde oldu artık. Şöyle evimizi burada geride bırakıyoruz ve iniyoruz bakayım. Kesmiyorum zaten arkadaşlar videomu da. Sizlerle bu şekilde gidelim. Dediğim gibi Ramazan olunca evdeyiz. Bugün de tekrar gene aynı şekilde yemekler yapılacak. Yemeğim de zaten e, dünkü yemeklerimden var biraz. E, halamın oğlu da mantar getirmişti. Onu kavuracağım. Bugünlük de böyle yemeğimiz de hazır. Ve gidelim bakalım sizlerle köyden kesintiler, çalışmaların yapımı, parke döşemesi, bunları da paylaşmak istedim. Parkeyi de getirtmişler. Şöyle kenara dökmüşler arkadaşlar. Bunu da evin önüne el arabalarıyla çekiyorlar. Yani zor işler aslında. Hemen direkt alıp da döşeyemiyorlar. Evin önünden buradan el arabasıyla. El arabasını da sizlere göstereceğim. Bilmeyen arkadaşlar için biz el arabası diyoruz. Bunu da sizlere göstereyim. Bu da kumu da altına seriyorlar arkadaşlar. Bir kolay gelsin diyelim. Şöyle gidelim. Bayağı yapmışlardır belki de. Ben bir sabah bakmıştım. Şimdi de sizlerle hem köy turunu hem de ne kadar yapmışlar merak ettim. Bir bakıp gelelim bakayım. Çalışma devam ediyor. Bayağı bir de arkadaşlar kolay gelsin hepinize. Bayağı bir döşemişler. Ben gittiğimde ilk başlarını yapıyorlardı. Altına da şöyle kum seriyorlar. El arabası da bu arkadaşlar demiştim ya size, yukarıdan el arabasıyla çekiyorlar diye. Oraya da bir beton dökmüşler. Ahmet abi yoruldun mu?
Yoruldum Bengül heye. Bayağı dinlendim.
Çok yorulmuş.
Dinlendim.
<laughs> Dinlendin mi? Dinlendiysen çalışmaya devam.
Onur'un da ellerine sağlık arkadaşlar. Bu şekilde çok da güzel olmuş. Çalışıyor. E, el arabamızı da götürüyor. Neye getireceksin Emine el arabasıyla? Parke getirecek arkadaşlar.
Tamam mı?
Yukarıdan göstermiştim size parkenin yerini. El arabasıyla getiriyor buraya. Bu kumu da altına seriyorlar arkadaşlar.
Gideyim şuraya, şuraya dökeyim.
Böyle bu şekilde çalışma. Şöyle göstereyim. Üstünü de basabiliyoruz. Parkeli haliyle parkesiz hali tabii ki tertemiz olmuş. Burayı da üstünü yağmur yağmasın, yağmur yağdığında eve geçmesin diye çatıyı kapatacak üstünü. Onun için de direklerini de hazırlamış. Onu da artık ne zaman yapacaklar? Bakalım bakayım. Devam ediyor. Çalışıyorlar.
Tamam Onur, eline sağlık. Dursun öyle orada. Hiç
Böyle.
Dikkat edin çocuklar ama basma.
<laughs> Adem de oyuncağı yaptığı harcın içine hemen indirdi.
Eğer buraya basarsanız var ya, beni kalpte
Arkadaşlar oraya basarsanız diyor Ahmet enişte kalpten giderim diyor.
Parkeler
Herhalde kalpten gidecek o. Onun malları da çok kıymetli.
tesviyeyle durun.
bir dinle.
Böyle burasını da tesviyeleyecekler. Kumunu serecekler. Allah'ın izniyle yapacaklar arkadaşlar. Bu kadar bugünlük de köydeki turumuz, vlogumuz. El arabasını da gördünüz dediğim gibi oradan çekecekler. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.